Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapatarak izleyenlerin adına niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin ve bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecekmiş, hep beraber dinleyelim falımızı. YouTube üzerinden yorum yazan bütün izleyen arkadaşlarıma da tabii ki de çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Aldığım enerjiyi sizlere geri gönderiyorum. Güzel bir bağ kurmuş olmak beni mutlu ediyor. Yeni katılan arkadaşlarım size nasıl ulaşacağız diye soruyorlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana özel ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Fincanımı açıyorum. Ve bakalım bize bugün falımız neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Evet, yüreğimizi çok net bir şekilde bölmüşüz ikiye. Yani bir sorunumuzun büyük bir aşamasını artık nasıl atlatacağız diye düşünüyoruz. Bir kısmı da yüreğimizde iz olarak kalıyor. Bunu söyleyebilirim. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Aydınlığımızı çok net gösteriyor zaten fincan. Şimdi geçmişte kaynaklanan bir kişi var. Şöyle, yani yüreğinizi sıkan bir durumla alakalı çok ciddi anlamda çatlak sesler varmış. Yani duruma dahil olan, müdahale eden birden fazla insanın kafa karıştırdığını çok net bir şekilde iki, yani bu bir çift durumu ise, evliliğinizle alakalı ise çok net söyleyebilirim. Hani bir taraf girmiş, yani olay sadece iki kişilik değil, birden fazla insanların dahil olduğu, hatta kendinizi bir çıkmazda hissetmişsiniz, bir dipsiz kuyuda hissediyorum der gibi bir süreciniz olmuş. Aslında güzel bir aydınlanma yoluna ilerliyorsunuz. Şurada iki yüzlü insan görüyorum. Size dost gibi söyleyen bir kişi. Derdinizi anlattığınızı görüyorum ama o insan sizi ha ha deyip dinliyor. Fakat başkalarına laf taşıyor. Bunu çok net gördüm. Yani her dostum dediğiniz insana her şeyinizi anlatmasanız sizin için çok hayrınıza olacak gibi görünüyor. Şimdi burada sizin hayal kırıklığınız var ve uğraşmanız gereken bir tablo. Bir 3 harfi görüyorum. <clears throat> Bir U harfi görüyorum. Pardon, 3 rakamı ve U harfi var. Bir A harfi çıkmış. U ve A harfleri baskın. Şimdi burada bir iki kişi var. Şimdi iki kişi bir şeyi halletmeye karar vermişsiniz. Ortada da bir kişinin durduğunu görüyorum. Yani bu iki kişi karşılıklı konuşuyor ama ortada biri bu iki kişiyi ya engelliyor ya da o bir kişi, yani çocuğunuzdan dolayı sanki bir eş olarak değerlendirirsek bunu. Sanki ortada bir çocuk var, bir şekilde orta yol bulunmalı gibi konuşulmuş. Ama hakikaten şunu söyleyebilirim.
Bu bir sizi yoracak bir süreç. Bu iki tarafında göğüslenmesi gereken bir zorluk. Ortada da bir kişinin oluşu var. Şimdi bunu abi kardeş ortada anne üzmemek diye değerlendirebiliriz. İşte bir karı koca ama ortada çocuğu için de değerlendirebiliriz. Vesaire yani hani bunu herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Şuradan size sinsi sinsi bakan bir yüz var. Gözleri çıkmış, ağzı çıkmış, burnu çıkmış, çok net bir sinsi insan var. Yani bu durumdan nemalanan birileri çıkmış arkadaşlar. Hani sizin kötü durmanız aslında o tarafı mutlu ediyor gibi. Şimdi büyük ölçüde bir sıkıntınızı artık hale yola koymaya karar verilmiş. Hani dökülen dökülsün toplayacağız artık der gibisiniz. Şimdi bakın şurada bir kişi var, şurada bir kişi var. Yani tam aydınlığı artık ikiye bölmüşlüğünüz dediğim noktada. Derdiniz, tasanız, sıkıntınız maddiyatsa da iki kişi kesinlikle bu durumu artık toparlama derdine girmiş. Yani eğer maneviyat ise çatlak sesleri bir kenara bırakalım. İşte evladımız için yolumuzu devam edelim diyebilecek bir çift de olabilir bu. <clears throat> Şimdi burada gördüğüm bir işinizle alakalı arkadaşlar güzel bir kısmet var. Kısmetin üzerine kalabalık bir ortamda çalıştığınızı görüyorum. Yani şimdi aileyle alakalı toparlayacaksınız, bunu söyleyebilirim. Yani bir kişiyi artık sürekli siz gidiyorsunuz, siz idare ediyorsunuz, siz alttan alıyorsunuz. Bir şekilde alttan almaya zorunda kaldığınızı görüyorum. Yani buradan çok net bir ayrılık hikayesi çıkmaz. Hala devam ettiğinizi bir şekilde de o zorluğu hani kabullenişinizi görüyorum. Özellikle bir kişi için yapıyorsunuz bunu. Muhtemelen evli çiftler için söyleyeyim bunu. Evlat vardır arada. Onun için de her şeyi yapmaya hazırım der gibi çıkmışsınız. Şimdi iş ortamınız karışık ve kalabalık bir ortamda çalıştığınızı görüyorum. Şimdi özellikle iki kişi var. Yani iki kişinin net söyleyebilirim. Kısmetinizi bölmeye çalışıyor gibi. Yani size gelecek bir mevki olarak diyelim ki size bir teklif gelecek. Ama sanki iki aday var ve önce biz ya da bana da bana da der gibi çıkmışlar. Şurada bir kısmet var. Kısmetin ağzı sizi de karşılıklısınız kısmetinizle ama altında böyle çomak sokmak diyebilirim. Ya da yani kısmeti paylaşmak isteyen birileri diyebilirim. 3 kişilik bir ortaklık durumu olabilir diye değerlendirilebilir bu tabii. Ama işinizle alakalı oradaki kısmet 3 aday var. Ama size de kısmet geliyor. Yani çok net gördüğüm bu durumdan kesinlikle siz de payınızı alıyorsunuz.
Yani burada bu ilişkiye dair kesinlikle bir kabulleniş süreciniz çıkmış, onu söyleyebilirim. Şimdi ailenin etrafında bir zamandan beri var olduğunu bildiğiniz bir para durumu söz konusu. Yani bu birikmiş bir borç olabilir ya da gelecek olan bir para olabilir ama şimdi şey gibi düşünün, yani borçsa bu parayı ödeyeceğiz, bu borcu ödeyeceğiz, bu borç var vesaire gibi sürekli gündemde ama bir türlü ödenmemiş. Eğer gelecek bir para ise de bu, yani evet orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür misali. Yani böyle uzakta kalan bir paranın gündeme gelmesi, konuşulması ama bir türlü kesenize girmemesi gibi bir durum var. Orada bir maddiyat görüyorum, biraz problemli ama gelmesi konusunda problemli ama ödemesi konusunda zaman aşımı olmuş diyebilirim. Güzel kısmetleriniz var onun dışında. Yani gelecek parça parça güzel haberler sizi mutlu edecek. Şu karar toparlanma yöntemi gibi olmuş. Yani evet, net bir artık çizgi çizilmiş. Artık derleyip toparlıyoruz kararı verilmiş. Ve görünen o ki devamlılık noktasında da, hani devam etme noktasında da bir anlaşma sağlanmış gibi. Ailenizin ciddi anlamda konuşulacak bir süreci olacak. Güzel bir kısmet var. Bakın, ayrılsanız da devam da etseniz bu insan sizden her zaman 3-5 gömlek küçük kalacak. Yani bu ilişkiyi sizin devam etmeniz, sizin kucaklamanız, sizin çabalamanız. Çaba sizden arkadaşlar. Kabulleniş, sizin devam ettirmek istediğiniz kadar eder bu ilişki devam. Yani sanki oradaki gördüğüm çocuk için devam etme kararı almanız. Ama şey gibi düşünün bunu, kesinlikle ne olursa olsun siz göğüslemişsiniz bu ilişkiyi. Devam etmesi gerektiği kadar siz bir noktada tırak diye derseniz o noktada bitecektir muhtemelen. Çünkü bakın şimdi aşağıda çok net sizden 3-5 gömlek küçük bir insan, yani siz dimdik duruyorsunuz bu arada elimdeydi. Yani sizin dimdik duruşunuz var ama buradaki insan siz hiçbir zaman sizin mevkinize sizin kadar güçlü hiçbir zaman olamayacaktır. Bunu da sizin kabullenmeniz çıkmıştır. Bir 8 rakamı görüyorum. 8. ay 8 hafta sonra sizin hanenizde olacak olan güzel bir gelişme olacak. Bu gelişmeden sonra karar vermeniz gereken bir ikilem yine çıkmış burada. İki kişi karşılıklı bir yola gitmek düşüncesi olabilir. Güzel bir gözyaşı dökeceğiniz bir gelişme de olacak. 8 vakit sonrasında bu arada hala etrafınızda 200 insanlar var. Yani çok kem gözlü insanların olduğunu görüyorum. Bu biraz böyle dedikodu gibi çıkmış hanenizde yaşayacağınız. Yani her sakallı dede değil misali. Herkesten de dost olmuyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Ama aşmanız gereken son düzlük gibi çıkmış. Hanenin etrafı aydınlıkta. Yani şöyle baktığımız zaman burada bir çatının oluştuğunu, bu çatının da temiz bir şekilde devam ettiğini çok net görebiliyorum.
Güzel bir balık şeklinde, yani sizin güçlü olmanız size güzel bir kısmet vesile olacak arkadaşlar. Güçlü olmaya devam etmek zorundasınız mesajı veriyor. Sizin de ne kadar çok devam ederseniz bu güce, bu ilişkiyi toparlamaya, bu ilişkide siz devam ettiğiniz sürece devam edecektir. Öyle görünüyor. Bugün görebildiklerim böyleydi arkadaşlar. Falımı dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani benim her zamanki söylemim, Allah herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin gerçekten. Güzel söylediğim her şey de sizlerin olsun arkadaşlar. Bir an önce çıksın inşallah. Zorlu süreci geride bırakacağınızı gösteren bir fincandı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yazan bütün arkadaşlarıma ayrıca çok teşekkür ediyorum. İkinci kez dinledim diyorlar. Hayır, benim falımı bir fincanı ikinci kez yüklemek teknik olarak da mümkün olmuyor. Nereden ulaşım sağlamak istiyor? Yani biz size ulaşmak istiyoruz diye yazıyor yeni katılan arkadaşlarımız. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben mutlaka yorumlarınızı dinliyorum. Mutlaka önerilerinizi dikkate alıyorum. Günde 2 defa fal açılım yapmamı isteyen arkadaşlarım oluyor. Bu ara çok daha sık rastlamaya başladım bu yorumlara. Yorum olarak belirtmenizi rica ediyorum. Günde 2 defa fal açılımı yapmalı mıyım? Bakalım yorumlarınızdan gelen yoğunluğa göre de talebinize göre de sizin bu isteklerinizi mutlaka ben dikkate alıyorum zaten. Eleştirilerinize de dikkate alıyorum mutlaka. Yani dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle şu süreçte sağlıkla kalmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Yorum olarak bana fikirlerinizi söylerseniz ben de ona göre değerlendirip günde 2 videoya yükleyip yüklememem gerektiği konusunda bir karara varacağım. Burada kararı sizlere bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.